Osmanlı'nın son dönem yetiştirdiği kurmay subaylardan biri olarak kaybedilen büyük savaşın ardından işgali ve bağımlılığı kabul etmeyen cephede ordu komutanı ve genelkurmay başkanı olarak Kurtuluş Savaşı zaferinde en önemli rollerden birini oynayan asker İnönü, zaferin ardından imzalanan Mudanya Mütarekesi'nde ve Cumhuriyet'in tapu senedi olarak adlandırmamız gereken Lozan Antlaşması'nda yeni Türkiye'yi temsil eden diplomat İnönü'dür.
Hepiniz her zaman olduğu gibi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Kuruluş ve kurtuluşun büyük kahramanlarından Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı, örnek devlet adamı, çok partili demokrasiye geçişin mimarı, halkın İsmet Paşası, İsmet İnönü'yü bir kez daha saygı ve minnetle anıyorum. Yıllardır bu park, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün yol arkadaşı İsmet İnönü'nün ismiyle anıldı. Bu park bu ismi gururla taşıdı. Belediye başkanı seçilemediğim geçen dönemde ne olduysa oldu, parktan İnönü ismi kaldırıldı. Bundan büyük üzüntü duydum. Halkımız da üzüntü duydu. Şimdi İnönü ismini bu parka yeniden yazmayı bir sorumluluk ve görev olarak kabul ediyorum. O nedenle doğum günü olan bugün, yani 24 Eylül'de park girişine tekrar İnönü Parkı'nı ismini yerleştiriyoruz. Ve ayrıca burada İnönü'nün büstünün açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu adımımız İsmet İnönü'nün kızı Özden İnönü Toker'i de çok duygulandırdı. Kendisi telefonla arayarak teşekkürlerini iletti. Aynı gün Ankara'da törenler düzenlendiği için katılamayacağını ama ilk fırsatta Ereğli'ye ziyarete geleceğini söyledi. Biz de bundan dolayı kendilerine tekrar saygılarımızı arz ediyoruz.
Genç kuşaklara unutturulmaya çalışılan büyük devlet adamı İsmet İnönü'yü ve ülkemize yaptığı hizmetlerini hatırlatmak, örnek yaşamını anlatmak her yurtseverin önemli görevlerindendir. Bu anlayışla parkın yeniden İsmet İnönü'ye kavuşması ve büstünün açılışı hayırlı uğurlu olsun diyorum. Genç kuşakların Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve onun en yakın yol arkadaşı İsmet İnönü'den öğreneceği çok şey var. Tarih bilincinden yoksun olan bir toplum geleceği asla inşa edemez. Ve burada İsmet İnönü'nün günümüzde daha da önemli hale gelen şu sözüyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Bir memlekette namuslular, namussuzlar kadar cesur olmadıkça o memlekette kurtuluş yoktur. İzninizle tekrar ediyorum. Bir memlekette namuslular, namussuzlar kadar cesur olmadıkça o memlekette kurtuluş yoktur. Sayın Kaymakamım, değerli hazırın, bir konuda da düşüncemi mutlaka söylemem lazım, yoksa rahatsız olurum. Bütün derneklere, siyasi partilere ve bürokratlara ayrı ayrı davetiye gönderdim. Ne Ankara'sı kaldı ne Zonguldak'ı kaldı. Sağ olsun çok değerli kaymakamımız teşrif ettiler, bizi son derece mutlu ettiler. İlçe başkanımız burada, yardımcıları burada, meclis üyelerimiz, diğer muhteremler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama üzülüyorum. Eğer ben bugün belediye başkanıysam, milletvekilleri milletvekili ise o büyük Atatürk'ün ve İsmet İnönü'nün sayesinde biz buradayız. O Kurtuluş Savaşı kazanılmasaydı hiçbirimiz hiçbir makamda olamazdık. Bu memleket kimlerin eline geçerdi? Burada bir PTT binası yapıldı. Çevre düzenlemesini A'dan Z'ye kadar biz yaptık belediye olarak. 4 sene bekledik. İte kaka bitirdik. Zaman zaman haykırdık. Yazık günah değil mi bu millete? Bir PTT binasını bile yapmıyorsunuz dedik. Çok şükür 4 senede bitti. Üzüntüm şudur, arz ediyorum. PTT binasına siyasilerin, yani milletvekillerinin ve bürokratların gösterdiği ilginin hiç değilse onda birini buraya göstermelerini dilerdim. Üzüntüm, içim kan ağlıyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 2 numaralı kurucusu, büyük devlet adamı, büyük asker, Lozan Fatihi ve Türkiye'yi çok partili hayata getirerek demokrasiyle tam anlamıyla tanıştıran eşsiz bir insandır. Tabii bu kadar önemli bir insan aynı zamanda hem Ereğli'mize hem de Zonguldak'ımıza Cumhuriyet'in kurulduğu günden itibaren çok büyük bir önem vermiş ve büyük katkılar sunmuştur. Ve Zonguldak'ın kalkınmasında, Ereğli'nin kalkınmasında çok önemli hizmetler yapmıştır. Ve bu kadar önemli olan bir insanı önceki belediye başkanımız rahmetli Ruhi Cebekoğlu ismini bu parka vermiş. Bu kadar önemli bir cumhuriyetin değerini, ismini bu parktan maalesef önceki yönetim, belediye yönetimi sildi. Şimdi ben buradan tekrar Sayın Başkanımıza Halil Posbıyık'a teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten bu parka tekrar ait olduğu ismi tekrar verdiği için ona çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hatta ismini vermekle kalmayıp bu eşsiz insanın heykelini de bu şekilde buraya anıtını da diktirerek gelecek nesillere İnönü'yü tanıtacak bir eser bırakmış durumda. Bu anlamda ben başta Halil Posbıyık olmak üzere bu güzel eseri yapan heykeltıraşımıza ve emeği geçen bütün herkese sizlerin huzurunda sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.